Yılmaz Özdil'den Sedat Peker tweet'i. Seçimlerde olacakları şimdiden açıkladı. Sözcü yazarı gazeteci Yılmaz Özdil, seçimlerden 2 ay önce önemli açıklamalarda bulunacağını duyuran Sedat Peker'le ilgili dikkat çeken bir tweet attı. Özdil, daima hakikatin ta gözünün içine bakacağız dedi. Organize suç örgütü kurmak suçlamasıyla hakkında yakalama kararı bulunan ve Bay'da yaşayan Sedat Peker geçtiğimiz günlerde danışmanı Emre Olur vasıtasıyla açıklama yapmış ve seçimlerden 2 ay önce önemli açıklamalarda bulunacağını duyurmuştu. Sözcü yazarı gazeteci Yılmaz Özdil, Sedat Peker'in bu açıklaması ile ilgili dikkat çeken bir tweet attı. Hakikatin ta gözünün içine bakacağız. Peker danışmanı Emre Olur vasıtasıyla attığı FETÖ'cü Emre Uslu'ya yönelik tweetlerini alıntılayan Özdil paylaşımında, felaket veya saadet getirsin, sonuçları iyi veya fena olsun, daima hakikatten ayrılmayacağız, daima hakikatin ta gözünün içine bakacağız. Olan biten merak ediliyor, ısrarla nedir diye soruluyor. Budur, ifadelerini kullandı. İşte o paylaşım. Felaket veya saadet getirsin, sonuçları iyi veya fena olsun, daima hakikatten ayrılmayacağız, daima hakikatin ta gözünün içine bakacağız. Olan biten merak ediliyor, ısrarla nedir diye soruluyor. Budur, açıklamasıyla gündem yarattı. Önemli bir açıklama yapacağım. Kanalımıza abone olarak bize destekte bulunabilirsiniz.